Günaydın arkadaşlar, günaydın, günaydın. Biz şimdi Kız Kıza Date'in ikincisini yapıyoruz ve nereye geldik? Betül'ün evine geldik. <laughs> Betül'e geldik. Azra, ben, Betül. Bu sefer Azra da var Kız Kıza Date'de. Geçenki videoda Betül zaten gözükmüyordu ama o ekibi o ekibi sevenler olmuş artık.
Ben de katıldım ekibe.
<laughs> Neyse, görüşürüz bu videoda devamında inşallah. Bye. Bizim burada geçen sene bir pijamalı fotoğraflarımız vardı. O günden <laughs> bugüne. <laughs> Açıldı kapı. Koş. Koş, koş, koş. Şuraya bakın ya, Şehzade Paşam.
Şehzade Paşa.
Yani, pardon, Prenses Sultan. Kim, ben mi?
Ay çok.
<laughs> Sen. Ben gidiyorum, güzel güzel çekiyorum. Ne haber güzellik?
Merhaba canım. Mutfak topluyorum.
Biz hazırlanırken, şimdi buz patenine gidiyoruz. Biz hazırlanırken Buse de buraları topladı. Vefakar, cefakar, güzellik. Diğer kızlar da hazırlanıyor. Ve Tom hazır. Şunun asalete bak ya. Şu kızın kombinlerine zaten bayılıyorum. Şapka mapka güzelliğine bak.
Şapkam nasıl?
Çok güzel. <laughs> Biz buradan hemen buz patenine gideceğiz. Zaten buz pateni Betül'ün evinin dibinde.
Oo.
Direkt oradan e, buz patenine, oradan kaçış abi. Normalde cinayet oyunu falan çözecektik ama e, buz patenini tercih ettik şu anda. Öyle. Buz pateninde inşallah düşüp bir yerlerimizi kırmayız. Zaten biraz hasta gibiyim. Biraz kırgınlık var üstümde. Sağlam gitmek istiyorum eve. O kadar yani. Almıyordu sabah.
Gerçekten.
Evet.
Şimdi kaybettiğin aşklar Evet.
Bu asansör onu mu çalıyor gerçekten? Kim çaldırdı bunu onu?
Söndü aşklar yeniden.
Radyoda. Radyodan mı çalıyor asansörde?
Düşer gökten göğsüme taşlar.
Niye buradayız kanka? Sıfıra değil, eksi bire basıyor. Niye şu an çalmıyor mesela?
Düşer gözlerimde yaşlar yeniden.
Ne bileyim. Oha. Asansörde radyo çalıyor arkadaş.
Çok kadın hiç kadın aptal.
Kadın. Aa.
Kanka şeyden bir Sana telif geliyor mu?
Bir şey söyleyeyim mi? elli T L çok ucuz. kırk dakikası elli T L. Aktivite arkadaşlar. İnşallah bir tarafımızı kırmayız. Allah affetsin ya Rabbim, bir sürü de insan var. Vallahi <laughs> kanka ben çok gerildim. <laughs> Aşırı gerildim. Sizi Allah kahretmesin ya. Of.
Korkuyorum, o yüzden gelmedim değil mi?
Hayır. Hayır vallahi o yüzden değil. Gel.
Buyurun. Paten numaranız, bir de kimlik alacağım.
Patenlerimizi aldık, patenlerimizi giyineceğiz. Bu senin çoraplara bakın şimdi. <laughs> Rezillik ya. O yüzden her zaman güzel çorap giyinin arkadaşlar.
Hemen giyiniyoruz. Kanka ortada düşmedim gözünü seveyim.
Kanka
Bak tutuyorum kendimi sonra da. Ben küçükken kayıyordum. Öyle yapacağım.
kime kayıyordun?
Paten kayıyordum sana.
Ha, kanka ben de tekerlekli paten kayıyordum bu arada.
Ya ben de öyle işte.
Geleyim mi?
Çekiyor. Allah'ım delirirsin. Hadi.
Çok iyi. Kanka çok düşen var. Kanka ortasından niye gidiyoruz biz kendimize? Neyin güvencesi bu?
Çok kötü durmuştum. Kaldılar orada. Orada kaldılar. Biz karşı. Gelişim. Nasıl biliyor musun? Ayağını aça aça yapacaksın. Yani içe doğru değil de şöyle.
Kanka ama kesiyor bir yerde.
Ha, öyle öyle.
Anlamadığım bir şekilde. Şu bacıma bak ya.
Zaten yavaş git.
Şu bacı çok güzel sürüyor arkadaşlar. Şu bacı dediğim de Medine değil tabii ki. Şaka olmalı.
Geleyim mi? Mete geleyim mi?
Çok Betül çek.
Çek çek.
Kızı çeksene Betül. Sırtından çek. Ya nereye gidiyorsun? Betül yine arkada kaldı. Bu arada Betül felaket iyi cesaret edebiliyor. O da bir şey bence.
Çekseydin bulsun.
Üzgünüm, ben de orada cebelleşiyordum.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben arkadan keşke çekseydim.
Azra aramızda ilk güzel şey paten kayandı. Ben de önceden kaydığım için biraz deneyimliydim. Azra'ya dedim ki gel hızlanalım.
Düşürdü.
Hızlanmaya başladık. Azra beni düşürdü.
Ben de onlara
Ama ama bir
Sonra
gülerken düştüm.
dakika. Benden destek alınca benim dengem bozuluyor. O yüzden düşüyoruz. Ya bir kere düştük.
şurada kaydık.
Tamamen yalan.
Ben tam düşmedim.
Kanka beni çektin ama.
Biz çöker gibi.
Ben böyle, sen böyle yaptın bana. Düştüm o yüzden.
Kanka o ara işte dengemi kaybettim. Kendimi düzeltecektim.
Çok acıyor.
Seni de çektik.
Dizim acıyor.
İnternet gitti benim, yine kaldım ben burada. Hop. Arkadaşlar ben e, donup kalınca e, internet gitmiş oluyor. Şimdi buradan cebelleşerek benim arkadaşlarımın yanına e, gitmeye çalışıyorum. E, gidemiyorum. Arkadaşlarım çok uzakta. Arkadaşlarım uzaklık.
Şakasın. Kalbim bir
Ya şakasın.
Ya.
Ya bana bak, bize hava atıyordu, bize hava atıyordu. Salak. Gel Kemal, geliyorum. Arkadaşlar mevzunun şuradan ayrılmayla alakası yok. Durur musun? İnsanın konfor alanından çıkması mesele. Benim şu an buradaki tuttuğum yer sürekli konfor alanıma bağlılığımı gösteriyor. Saygılar.
Salak ya.
Bunlarla mı nasıl tutacağız?
Ne bileyim, herkesin herkesin farklı bir şeyi var.
Kanka çatal falan isteyebiliyorsun.
Ben böyle tutuyorum. Böyle.
Ama bunlar kapanmıyor.
Kanka öyle sabit tutuyorsun çünkü. Bir kaldıraç gibi kullanman lazım mühendis.
Kanka şöyle.
Bu dağı yaşam dedim tello, aşam ulaşam dedim.
Biz şimdi tiyatroya gidiyoruz kızlarla. Buse, oyunun adı neydi? Lena, Leyla ve Diğerleri diye bir tiyatro oyununa gidiyoruz. Sınav haftasında yapılacak iş mi? Evet, Ankara'da yaşıyorsanız çok güzel bir iş.
Ben gidip mikrobiyoloji çevireceğim tiyatroda.
<laughs> Ve şey, gerçekten Ankara çok tiyatro sever bir şehir. Hiçbir zaman bilet bulamıyoruz asla. Bilet bulmuşken aldık geldik yani. O yüzden sınav haftası bizi açıkçası çok da ilgilendirmiyor. Biraz kafa dağıtalım dedik. Şimdi oyuna gireceğiz. <laughs> beş dakika diye bağırıyorlar, koşun. Koş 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 koş. <laughs> Gidiyoruz biz.
Aman Leyla yenge, sen Mustafa amcayı dizilerdeki şu yakışıklı çocuk Kıvanç'la karıştırdın herhalde.
Hemen oyun değerlendirmesini yapıyorum. Ee, ben oyunu çok beğendim. Gerçekten çok beğendim ve böyle gerçekten izlerken içinde böyle kendinize bir şeyler çıkarabiliyorsunuz. Tek kişilik bir oyundu. Tek bir kadın oynuyordu. Tek perdeydi oyun. Bir saat beş dakika falandı hani. Beni hiç sıkmadı. Hatta ilk başta müzikal sandım. Böyle aldığımız şeyi unuttum. Dedim biz müzikal mi aldık, ne olduk falan. Hani şarkıyla giriş yaptı. Gerçekten hem erkeklerin kadınların üstüne nasıl baskı kurulmaz e, şeyini öğrenmesi için gitmesi gereken, hem de kadınların kendi <laughs> evet hem de kadınların sadece yalnız olmadıklarını, hani böyle şeyleri sadece onların yaşamadıklarını görmeleri için bence ben çok güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum.
Kadınları ne hale getirdiklerini öğrenmek için gitmeleri gereken bir yer. Buradan gidebiliyoruz.
Tavsiye ederim herkese de. Lena, Leyla ve Diğerleri oyunun adı. Bence çok güzeldi. Eğer e, şey bulabilirseniz, bilet bulabilirseniz gelin derim ben. Ben çok etkilendim. Bir ara gerçekten tüylerim diken diken oldu. Gözlerim doldu. Gerçekten kendinizden bir şey bulabileceğiniz bir oyun bence. Yani öyle. <laughs> Gidin. Çıkın çıkın gidin.